Oh. Yandım ulan. Yandım, okyanusun ortasında kaldım. Ulan gemi battı. Bizi bıraktılar. İyi ki bu kayığı saklamışım anasını satayım ha. Beni de almayacaklardı. Türküz diye bıraktılar bizi arkadaş. Lanet olası ırkçılar. Ulan ne yapacak, kimse de yok arkadaş. Oh.
İmdat!
Ne? O ne lan?
İmdat!
Lan kim o?
İmdat!
Lan gel kardeş gel, insan.
Oh!
İnsan.
Oh!
Gel kurban gel. Köpek, köpek balıkları yemesin.
Çek beni!
Allah'a şükür dualarım kabul oldu.
Beni!
Bir insan buldum. Yabancı mabancı fark etmez. Ulan sen e, nereden öğrendin Türkçeyi?
Ben Türk'üm zaten.
Neredesin kardeş?
Rizeliyim ben.
Vay ben de Çanakkale'liyim.
Vay kardeşim benim.
Vay kardeşim. Okyanusun ortasında Türk bulduk ha. <laughs> Ah, nasıl kurtuldun?
Yüze yüze.
Yüze yüze mi?
Evet.
Koca okyanusta ha?
Vallahi.
Eksi elli derece.
Karadeniz olunca biraz yüzme biliyorsun.
Vay arkadaş, helal olsun kardeşim ya.
Sen.
Ben, ben de ne yapacağımı şaşırdım. Bu kayı ben saklamıştım kamerama.
He.
Gemi batınca çıkardım abi kimse görmeden.
Beni attılar şerefsizler.
Atarlar it oğlu itler. O kadar tişört aldı görüyorsun bak, Amerikan tişörtü. Yine bıraktılar.
Tişört de kurtarmadı seni.
Tişört de kurtardı. yirmi dolar verdim bu tişörte.
Yok artık.
Sen kaç paraya aldın?
Ben iki biraz şey on dolar aldım ben.
on dolar mı?
Aha.
Oo güzelmiş lan bu.
Ha, evet.
Arada değişiriz ha.
Değişiriz.
Değil mi? <laughs> Oh.
<laughs> Ay.
Karnımız çok acıktı yalnız. Ne yiyecek ya?
Ben de çok açım, şu güneşe baksana. Yakıyor kavuruyor bizi.
Oh. beş günden beri hiçbir şey yemedim.
Oh. Ben beş günden beri yüzüyorum.
Tahtaları kemiriyorum.
Ah.
Ulan şurada bir şey var lan sanki.
Ne var orada?
Sarı sarı.
Yok artık, ne var orada?
Ulan deniz kavunu mu lan o?
Dur buldum.
Ulan oh, yavaş lan.
Atlıyorum ben. Vaa!
Aa getir getir. O ne öyle sarıdır kardeş?
Sana bir şey bak neymiş?
Aha. Mis gibi kavun lan bu.
Ne kavunu be?
Okyanus kavunu oğlum bu.
Yok artık.
Abi zor yetişir bu. Gel.
Çek lan.
Gel kardeş.
Ah. Ah, beni tez buldun, erken yitirme.
Gel kardeş. Ha. Allah yardım ediyor Allah'ın izniyle bak.
Ah. Ah. Ah.
Koca okyanusta deniz kavunu bulduk.
Ah. Bakalım. Ah.
Oh hem de olmuş ha.
Olmuş mu?
Abi ben bunu Amerika'da üniversitede eğitimini aldım. Çok çok ender yetişir bu.
Kavunun mu? Bakalım. Oo.
Yeriz abi. Bizi bir hafta idare eder bu.
Neyle keseceğiz bunu? Yumurta mı kıralım, ne yapalım?
Abi böyle soğanı vurur gibi vuracağız kardeş.
Yok artık.
Tabi. Arkası biraz olmuş, çok sağ olmuş. Ondan biraz bozulmuş ama bir şey olmaz.
İyi yani yiyelim o zaman ya, açım ben.
Susuzluğumuzu gideriz bari. O bir de su olaydı. Ko
Su. Yağmur da yağmıyor.
Su yok ha. İçecek bir şey olsaydı keşke ya.
İçecek.
O ne var orada?
İçecek.
Ulan bir şişe var sanki. Şarap mı? Nedir arkadaş? Gazoz mu?
Şişe mi? Nerede?
Ha şurada lan, sizce senin yüzmen iyidir kardeş. Bir alıver şunu. Hadi kurban.
Vaa!
Ha getir lan getir. Ulan o ne?
Hı, siyah bir şey.
Allah Allah ver bakayım.
Aa bak.
Oh! Le kola. Ulan bu nereden çıktı be? Dur kardeş gel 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 kurban.
Bana yardım et.
Ulan şanslı geldin ha.
Ah.
Oh.
Ah, o ne be, lekola mı?
Le kola kardeş hem de buz gibi.
Oldu.
Biliyorsun.
Hem de Türk kolası.
Hem de Türk kolası.
Vay be, okyanusta Türk kolası.
Vay arkadaş ya. Ulan ne şanslıyız be. Ulan.
İçelim şunu bari, susadık.
Ulan başka bir şey istedi gelecek demek ki.
Bir fırttan bir fırttan.
Ah.
Oo, hiç açılmamış bak.
Oo, oo.
Jos.
Hmm.
Oo, ver bir de ben fırt çekeyim.
Oh, orijinal. Le kola. Buz gibi. Soğuk içiniz.
Oo, bu ne be?
Oh. Oh kardeş.
Çok iyiydi ya.
Kurtulacağız galiba. Oh. Kardeş ya. Şu ileride. Lan kara mı lan o?
Serap görmüş olmayasın.
Yok yok.
Kara mı?
Vallahi kara.
Hani kara?
Dur lan kara oğlum bu.
Oo!
Ulan! Ulan!
Bekle ben de geliyorum.
Atla.
Oo!
Ulan. Köpek balığı lanet olsun köpek balıkları. Az daha bacağımı kopartıyorsun. Kurban gel kurban. Karaya ulaştık lan. Vallahi. Allah'ıma şükür olsun. Oh. Oh. Karaya çıktık artık bir şey olmaz hadi burada. Başımızın çaresine bakarız. O ne lan orada bir insan mı var lan?
İnsan mı?
Allah.
Dur.
Ver.
Yamyam olmasın o.
Yam yam mı?
Diğer olsun.
Ulan gel bir bakalım şuna. Çocuk ama bir şey yapamaz.
Çocuk, bunlar çocukları tehlikeli.
Yapma be.
Dikkatli ol. Eline bir taş al. Kafasını yararız belki.
Hey, how are you? Ne? Ne mi?
Ne mi?
Sen Türkçe biliyor musun?
Ben Türk'üm.
Vay kardeşim! Türkiye lan!
Türk mü?
Lan bayrak var lan orada görmüyor musun lan?
Ne Türk'ü?
Türk adası mı burası? Vay arkadaş.
Ha nerede kalıyorsun sen? Hani? O bak Türk bayrağı var.
Vay arkadaş bu kadar da olmaz ya.
Türk odasına düştük ya. Çok çok şanslıyız ya.
Türk adası mı? Aa, lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Lay lay lay. Vay. Ne yapalım?
Kurtulduk.
Kurtulduk hadi gidelim.
Kim var o evde?
Kurtulduk hadi gidebiliriz abi. Gidebiliriz. Ve film burada biter.